Anlaşılmak, İnanol, soluduğun hava, tükettiğin, bir bünyene aldığın enerji kadar önemli. Her şey kadar önemli anlaşılmak. Anlaşılmak, Birine bir şey anlatıyorsun, bir derdini anlatıyorsun, bir sıkıntını anlatıyorsun. Senin için mesele olan gündemindeki herhangi bir konuyu anlatıyorsun. Sadece anlaşıldığını bilmek en önemli ihtiyacın. Gerçekten karşıdaki kişinin dinlediği ve dinlerken ona verdiği yanıtlar çok önemli. Ne yaşıyor? Empatiyle bakabiliyor mu karşındaki kişi? Seni anladığını empatik bir şekilde geri bildirebiliyor mu? Eğer bunu verebiliyorsa en önemli yakıtını almışsın demektir kardeşim. Oksijeni alıyorsun. İlişkide besleniyorsun demektir. Diğer türlü karşıdaki kişi, çoğumuz biri bir şey anlatırken e, biz bir sonra ne söyleyeceğimizi düşünüyoruz. Yani bir, bir adım sonra ne söyleyebilirim, ne anlatabilirim? Oysa karşındaki kişi bir şey konuşuyor. Onun bir konusu var, bir gündemi var. Bunu dinlemek çoğumuz için zor. Kendi gündemimizle meşgulken bir sonraki adımda anlatacaklarımızı düşünürken karşımızdaki kişinin ne anlatmak istediğini kaçırıyoruz ve karşıdaki kişi kendini anlaşılmamış hissediyor. Anlaşılmıyor. Ve hele yani karşındaki kişi en az senin kadar akıllı olduğunu bilmezsen, düşünmezsen, bunu, bu algıyı kabul etmezsen ona akıl vermeye kalkar. Onun e, onun için çözüm önerileri üretmeye çalışırsan ki bu o karşıdaki kişi en az senin kadar akıllı ve bir takım çözümleri, bir takım önlemleri illaki onun var. Onun ihtiyacı çözüm değil. O an o kişinin ihtiyacı, karşımızdaki kişinin ihtiyacı anlaşılmaktır sevgili dostum. Bunu yapabiliyorsak ne mutlu bize. İçimizdeki sesi susturacağız. Arka planda işleyen işlemcinin ona Ali şunu mu dedi, acaba burada o yaptı, bu, bu mu, o bu mu, işte hı? Acaba işte üzerindeki kıyafet uydu mu, uymadı mı? Ya da orada yaptığı şey doğru mu, yanlış mı? Şimdi ben ne söylesem acaba? Bunları bir durduracaksın. İçindeki sesleri kardeşim şöyle bir geri plana alıp yani söyleyeceklerini boş ver ya. Sadece ne anlatıyor? Safça dinle. Yani hiçbir şey bilmiyormuş gibi dinle. Sanki hiçbir şey duymamış, hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey anlamamış gibi dinle. Yalnızca dinle. Yani sen bir cahil gibi dinle. Anlatmak istediğimi anlıyor musun? Benim anlattığım hakkında pür cahilsin. Anla. Neymiş? Ne değilmiş? Ne yaşamışım? Ayakkabılarımı giy ve bastığım zemine benim gibi bas. Benim baktığım yerden bak. Benim gördüğüm yerden gör ve anlamaya çalış.
Yani bütünüyle bunu yapmak yüzde yüz mümkün olmasa da bir seviye, bir seviye, bir seviye yükseltilebilir. Yani Mevlana'nın söylediği gibi beni bilmek, anlamak mı istiyorsun? Benim gözlerimin arkasına geç ve baktığım yerden bak. Gördüklerimi gör, kulaklarımın arkasına geç, duyduklarımı duy. Bunu yapsan da bütünüyle beni anlaman, tamamıyla anlaman mümkün değildir empati konusunda. Empati bütünüyle karşımızdaki kişiyi tüm bileşenleriyle algılamaya, anlamaya çalışmak. Sen ben olamam bir türlü. Ama senin yerinde bir nebze de olsa olmayı başarabilirim. Senin yerine bakmayı başarabilirim, yapabilirim bunu.